Manchester City Leeds maçı. Manchester City'nin burada kazanacağı aşikar. Bunun da maç sonu birin oranı da 1.13 gibi ufak bir rakam. 1.13'ten Manchester City kendi evinde bunu kaybetmez tabii ki ama oranı biraz daha yükseltelim arkadaşlar. Erling Haaland gol atar diyorum. Erling Haaland artık 99 golde kaldı. Geçen haftaki videoda da ben Erling Haaland'a gol atar demiştim. Atamamıştı o videoda. Bu hafta artık Premier Lig'de en erken 100. gole ulaşan oyuncu rekorunu egale etmek için bu maçta muhakkak gol bulacaktır. 1.31 gibi bir oranı var. Bence kesinlikle değerlendirmeye değer. Böyle bir zayıf rakibi bulmuşken bu rekoru bu maçta kıracaktır. Hatta açılırsa şayet, şu anda açık değil ama açılırsa Erling Haaland 2 gol atar şeklinde bir bahis de almayı düşünüyorum dostlar. Ayrıca konuk ekibinde ben burada gol atamayacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol olmayacaktır. Ev gol yemeden kazanırın oranı da 1.65 dostlar. Burada bunu da değerlendirebiliriz. Ayrıca Manchester City iki farklı kazanırın oranı 1.48 kesinlikle değerlendirilir dostlar. Manchester City her iki yarıyı kazanırın oranı da 2.29. Bence kesinlikle bu da değerlendirmeye değer bir oran.